Bu. Bir de şunlar var. Bu benim giyim markamın, eski giyim markamın tasarımlarından biri. Şimdi bunu göstereceğim. Bir de farklı uzaylı ırkları olduğuna inananlar da var. Mesela hepinizin tanıdığı Aştar. Şeyde kaçta, 79'da mıydı lan? Kaçtaydı ya? Kaç yılındaydı bu? 77 77 ha. Bu elemanın kaçırılmasından bir yıl önce. Buzdolabından uzaylı getirdiğini düşün. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim chat. Hiç şaşırmayacağınızı düşünüyorum ya ben öyle bir şey yapsam. Bir gün böyle tutup böyle bakın uzaylı arkadaşım desem hiç şaşıracağınızı düşünmüyorum ya. Şaşırmayız. Jojo Part 4'te de vardı bu. Ne? <laughs> Nasıl yani? Ne? Yok lan, Mikitaka, Mikitaka'ymış adı. Ben de Aştar sandım. Şok oldum. <laughs> Abi artık Aştar'la ilgili video çek desen. Çekeceğim çekeceğim. Bu Ajdar değil değil. Bu Aştar. Yani farklı uzaylı ırkları olduğuna inanıyorlar. Ve bu yazan arkadaş da öyle bir şeye inanıyormuş. Dillerini anlayamıyorsun. Uzun bir hım sesi geliyor. Griler falan. Çıplak değiller. Üzerlerinde bir kıyafet var. Başka türleri var mı uzaylıların bilmiyorum. İnsanlar olduğunu söylüyor ama ben hep bu türle karşılaştım diyor. Onları anlayamıyorsun. Seni anlıyorlar. Düşüncelerini kafana sokabiliyorlar ama senin düşünceni okuyamıyorlar. Onlarla konuşman gerekiyor. Çok iyi duymuyorlar ya da İngilizceyi anlamakta zorlanıyorlar. Yüksek sesle yavaş konuşmalısın. Bu çok garip mesela. Müziğimizin bazı kısımlarını seviyorlar. Afrika'ya özgü içinde 13 tel olan kabak gibi görünen enstrümana bayılıyorlar. Üflemeli çalgılara yani borullara asla tahammül edemiyorlar. Klasik müzikten ve cazdan nefret ediyorlar. Allah Allah. Allah Allah. 1987'den beri neredeyse her 2 yılda bir beni alıyorlar. Bazen daha sık. Bunu bu arada yazdığında yıl 2000 kaç, 14 müydü? Oralarda bir şeydi galiba. 1995 ile 2000 arasında hiç almadılar. Orada bir gün geçirmişim gibi geliyor ama aslında 4 saat sürüyor. En uzun kaldığım süre orada 3 haftaydı. O zaman beni